Eski sağlıksız ekipmanları sökerek sütunları paslanmaz çelik ve ince kesitli modern sistemlerle güçlendirdik. Müzemizin genelinden tam 1500 ton tutan devasa miktarda çimento harç malzemesini temizledik. Yani 1500 yıllık tarihi dokunun üzerinden 1500 ton harcı buradan çıkarttık.
Aslında miras, emanet. Onu korumamız gerekiyor tabii ki. Geleceğe bizim de onları güvenli bir şekilde taşımamız gerekiyor.
İş başına gelir gelmez belediyemiz bünyesinde uzmanlardan oluşan özel bir ekip oluşturduk. İBB Miras Ekibi. Çünkü biz bu şehrin tarihi değerlerini korumak, kurtarmak, restore etmek ve gelecek yüzyıllarda da hayatta kalmasını sağlamak için çok titiz çalışan bir ekibiz.
Memnun oldum yani gelen turistleri gördüğüm zaman onlara böyle güzel bir şeyi gösterebilmek, inşallah her yer öyle olsun diyorum.
Direkt sarnıca bakalım diye geldik buraya da. Çok beğendik. Önceden çok daha bakımsızdı.
Burada 40 santimetre seviyesine kadar beton bir zemin vardı ve bu beton zeminin kendisi bu restorasyon sırasında tamamen kaldırıldı.
Hepinizin huzurunda belediye başkanımıza yürekten teşekkür ederim. Böyle güzel bir eseri yeniden İstanbulluların ve dünyaya kazandırdığı için.
Yerebatan sarnıcının üstünde kaçak yapılar vardı. Yukarıda zemin zannedilen hemen sarnıcın üstüne gelen bölüme yapılmış kaçak binaların tamamını yıkıp kaldırdık.